Tavuk yediğinde ateşi gördüm ama soğudum bir şey olmadı. Bir daha kaybedemem.
Bu suya düştü.
Yalnız hep mangal kokar şimdi. Ulu anasına bakın sonra da getirelim.
Bu da suya düştü.
Al gel çağırayım.
At onu. Yuşa yeme at. Attım da. Battım da.
Ertuğrul keyifler nasıl oğlum?
Aynı buranın neden?
Yuşa güzel mi oğlum?
Hı hı.
Çok mu güzel?
Ben güzelim.
Sevdiniz mi?
Hı hı. Evet.
Ertuğrul bay bay yapın oğlum.
Bye bye.
Sen de yap bay bay. Yuşa bay bay yapalım.
Bye bye. Görüşürüz. Tükendi. Görüşürüz. Tükendi.